Merhabalar. Şimdi bir parmak egzersizi çalışacağız. Oldukça kolay. Bunu sürekli çalıştığımız zaman telden tele geçişte ve parmaklarımızı kullanışta daha da rahat çalabiliriz bağlamamızı. Dikkatçe bakalım. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, do, re, fa, mi, re, mi, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si. Tekrar edelim yavaşça. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, do, re, fa, mi, re, mi, do, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, si. Birazcık hızlandırabiliriz. Biraz daha da hızlı çalabiliriz. Bu egzersiz sürekli tekrar edersek daha kolay bir şekilde öğreniriz. Ayrıca bu egzersiz Topal türküsünün de geçişidir. Daha doğrusu geçişlerinden bir tanesidir. O türküyü öğrenirken de bunu oldukça hızlı bir şekilde çalarsanız daha rahat öğrenmiş olursunuz. Son kez tekrar edelim.